Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack.
Çok güzel bir kahvecinin önünden geçiyorum ama üstündeki söz apayrı güzel. Şimdi size sözü okumak istiyorum. Göynük'e gittin mi? Karasalihoğlu'ndan kahve içtin mi? İçmedim dersen Göynük'e gitmemişsindir. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk söylemiş bu sözü. Ben kahveyi çok severim ama beni burada durduran kahve olmadı, bu söz oldu. Şimdi içeride hikayesini dinleyelim ve biz de kahvemizi içelim. Göynük'e gelmiş sayılalım efendim. Hoş bulduk, merhabalar.
Nasıl olsun kahveniz?
Bir orta kahve içeriz. Kahvelerimiz geldi, fincanlarımız da çok özel. Atamızın imzasını taşıyor. Ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Önce sizi kısaca tanıyalım.
İsmim Uğur Ünal. 7 yıldır burada kahve imalatıyla uğraşıyoruz. İlçemiz inanç turizmi, ekolojik turizmin yanında gastronomi olarak da çok zengin. Gastronominin içerisine, yemeğin içerisine biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iltifatlarına nail olmuş Karasalihoğlu markasıyla kahve üretimimizi yapıyoruz. Hikayemizin başlangıcı Balkan Redif Komutanlığı'na, Balkan Harbi'nden işte Yemen'deki Halil İbrahim Paşa komutasındaki Yemen Harbi'ne, oradan Osmanlı vapurunu beklerken Mokka kentinde bu kahvenin nasıl kavrulduğu, nasıl öğütüldüğü, nasıl işlendiği ile ilgili eğitimler alan markanın gerçek sahibi Necmettin Karasalihoğlu, yattığı yerler nur olsun, kişisine bağlı. Geldi Osmanlı topraklarından Akşemseddin'den dolayı Göynük'e yerleşti. Şu anki mevcut dükkanımızın hemen arka tarafında Armutlu Bahçe diye bilinen bahçede bir kahvehane işletti. Gazi Mustafa Kemal Paşa büyük taarruz öncesi buraya uğrayıp kahvesini tadıp kendisiyle hem Balkan Redif Komutanlığı'ndaki hem Yemen cephesindeki savaşlar üzerine münazaralar edip kahvesi de çok hoşuna gidip telvesini dahi parmağıyla sıyırdığı literatürlerde geçmektedir. Biz o kahveyi o günden bugünümüze özel reçetemizle koruyup saklayıp burada gelen misafirlerimize, konuklarımıza, müşterilerimize sunuyoruz, arz ediyoruz.
Çok da güzel bir şey yapıyorsunuz. Araya girmeden edemedim. Gerçekten bu sokakta, bu güzel sokakta yürürken dükkanınızı görünce önünde durmamak mümkün değil. Orada atamızın da cümlesi var. Kaç yıldır bu işletmeye sahipsiniz?
Şimdi Karasalihoğlu 1913'ten beri bu işi yapıyordu. Rahmetli olana kadar. Biz bunu tarihin tozlu sayfalarından 7 yıl oldu çıkarttık, reçetelerine ulaştık. Buradan tayini çıkmış olan Kaymakamımıza da selamlarımızı iletiyorum. Eyüp Bey'in sayesinde beraber güzel bir inovasyon çalışmalar, tarihi çalışmalar sonucunda bu reçeteye ulaştık. O zamanki Necmettin Karasalihoğlu'nun yaptığı kahvenin aynı şekilde reçetesiyle içinde Yemen kahvesinin bulunduğu çok hoş aroması olan bir kahveyi günümüze taşıdık.
Bir yudum alacağım o zaman izninizle.
Buyurun. Ben de alayım.
Çok leziz. Türk kahvesi bir de severiz biz Türk kahvesini. Türk milleti olarak severiz. Atamızın da en sevdiği içeceklerden. Buraya gelen yerli yabancı ziyaretçilerin ilgisi nasıl?
Şimdi şöyle bir şey, son zamanlarda yani son 3 yıldır Türk kahvesi ve kahve sektörüyle ilgili zaten bir atılım var. İnsanlar kahveye yönelmesi daha da fazlalaştı. Ama işte bununla beraber arz talep doğrultusunda çekirdeklerin talepleri karşılayacak boyutlarda olmaması, bunun ülkemizde yetişmiyor olması bizi bazı sıkıntılara soktu ki ekonomik olarak zaten televizyonlardan izliyoruz. Durmadan Türk kahvesine zam geliyor. Bu talebin yoğunlaşmasından dolayı karşılanamayan bir ham madde sıkıntısı aslında. Durmadan işte 100 gramlık kahveler 8 liralardan bugün 25 liralara kadar çıkması aynı çekirdek. Ama dediğimiz gibi biz bunu kendimiz yetiştiremediğimiz için maalesef dışarıdan aldığımız için bunlardaki belirlenen dünya borsasında belirlenen fiyatları ödemek zorundayız.
Doğru söylüyorsunuz. Uğur Bey, her şeye rağmen çok güzel bir noktada çok güzel bir iş yeriniz var ve daha da anlam katıyor bu içtiğimiz kahveye. Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk oldunuz. Size güzel işler diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu memleketin her bir noktasında, her bir ilçesinde, her bir köyünde muhakkak bir imzası vardır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün uğramadığı hiçbir nokta yoktur. Bu vatan topraklarını öyle kolay kazanmadığı gibi ecdadımız sahipsiz de bırakmayıp muhakkak üzerinde atıyla ya da aracıyla yürümüşlüğü vardır. Biz işte burada insanlara geldiklerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şurada resmini gösterip kahveye olan merakını dile getiriyoruz. Ve bu noktada da Türkiye'de şu an tek tescilli Atatürk kahvecisiyiz. Bu sözlere, bu iltifatlara nail olmuş bir markanın sahibi olmak anlatılmaz bir büyük gurur benim için. Çünkü altında Gazi Mustafa Kemal Atatürk var.
Çok güzel anlattınız. İşinizi de çok güzel severek yapıyorsunuz. Bu çok belli. Güzel bir değeri yaşatıyorsunuz. Bunu yaşatıp insanlara bunu duyurmak için uğraşıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Güzel işler diliyoruz.
Afiyet olsun efendim. Buyurun.